Biraz da BLW hakkında konuşalım. Ne demek BLW? Bebek liderliğinde beslenme. Bebek kendisi karar veriyor burada yiyeceği kadarı, yiyeceği porsiyona ve kendi kendini besliyor. Burada anne elinde kaşıkla bebeği beslemiyor. Bebek burada pasif değil. Ne yapacağız? Nasıl başlayacağız? Burada bebek 180 günü tamamlamış olması ve tamamen desteksiz bir şekilde oturması gerekiyor. Aynı zamanda yutma ve çiğneme fonksiyonlarını kazanmış olması gerekiyor. Cisimleri eliyle birbirlerine yine transfer etmesi gerekiyor, ağzına götürmesi gerekiyor. Şimdi bu koşullar tamamlandıktan sonra tabii size de biraz bir şey düşüyor. Yani siz de çok telaşlı bir anneyseniz, çok çok çabuk panik oluyorsanız o zaman BLW işini birazcık siz düşünmeyin. Çünkü BLW'de en iyi durumlarda bile böyle bir iki kez boğaza kaçma riski, orada işte sırtını çevirip de her iki kürek kemiği arkasına vurarak rahatlatma ihtiyacı olabilir. Ya da işte ağzının içinde çok parça bir şey kalmışsa yine böyle elimizi parmağımızı çengel gibi ağzının içinden cisimleri çıkarmamız gerekebilir. Yani bunları yapabilecek kadar soğukkanlı iseniz evet BLW'ye başlayın. Tabii birazcık zaman olması gerekiyor. Çünkü dökülecek, saçılacak vesaire. Yani başka çocuklarınız varsa, ilgi ihtiyacı olan, çok ağır işiniz varsa vesaire BLW biraz daha bize ütopik kalabilir. Ama klasik başlayıp daha sonra BLW ile devam edebilirsiniz. Yani bu da bir seçenek. İlla ki nasıl başlarsak öyle devam edeceğiz diye bir kural yok. BLW'de bebeğe tadımlar yapılıyor. İşte ayı geldiği zaman onun tabloları var. O tablolara göre tadımlar yapılıyor. Tadımlar yapılırken genellikle sebzeler böyle 5 santimlik tutabileceği kadar uzunlukta kesiliyor. Buharda pişiriliyor, haşlanıyor ve önüne konuluyor. Bebek bunu ağzına götürüyor. Yavaş yavaş başka tadımlar yapılabiliyor. Daha sulu, yani formda olmayan, böyle katı formda olmayan gıdaları da BLW kaşıklarıyla ve vakumlu tabakla yine bebeğin dökmeden yiyebileceği şekilde ayarlayıp verebiliyoruz. Yani bu da bir seçenek. İşte daha sonra yavaş yavaş et gruplarına vesaire geçiliyor. BLW'yi anlatan çok güzel siteler de var. Bana sorarsanız eğer bebek gerçekten çok hevesli ve uygun ise evet BLW ile başlayın. En güzeli kendi kendine yemesi. Ama eğer bebeğiniz yutma fonksiyonlarında birazcık geri kalmışsa, işte annenin zamanı yoksa, çok telaşlı bir anne ise klasikle başlayın. Sonra yavaş yavaş ona da geçersiniz diyorum.
Bundan başka beslenme ile ilgili bir video gerekir mi? Yine aklıma geldikçe çekebilirim diyorum. Çünkü bu konu her zaman gündemini koruyan bir konu ve annelerin gerçekten hani beslenme ilk 4-5 ay, 6 ay anne sütü ya da formül mama veriyorsanız çok basit. Yani bunu hazırlamak kolay ama ek gıda demek anne için birazcık stres kaynağı demek. Anneler kendini besleyemediği zaman yetersiz hemen görebiliyorlar. O yüzden beslenmede birazcık daha video çekmek gerekir diye düşünüyorum. Kendinize iyi bakın.